Merhaba, bugün size hayatınızı değiştirebilecek bir sistemden bahsedeceğim. Peki OVA nedir? OVA, evden, işten ya da bulunduğunuz herhangi bir yerden online çalışmak isteyenler için hazırlanmış hem eğitim hem de kazanç fırsatı sunan kapsamlı bir platform. Burada hem öğreniyor hem de öğrendiklerinizi uygulayarak kendi dijital işinizi kuruyorsunuz. Peki bu sistem nasıl işliyor? Tek seferlik bir ödeme ile sisteme dahil oluyorsunuz ve ömür boyu erişim hakkı kazanıyorsunuz. İçerideki tüm eğitimleri uygulamalı olarak izleyip öğrenebiliyorsunuz ve isterseniz bu sistemi başkalarına tanıtıp satış yaptığınızda kazancınızın %100'ü size kalıyor. Eğitim içeriklerinde neler mi var? Toplamda 50'den fazla uygulamalı eğitim modülü bulunuyor ve eğitimler Türkçe, İngilizce, Almanca ve Flemenkçe dillerinde anlatılıyor. Bu içerikler sadece teoriden ibaret değil. Güncel olarak sosyal medyada kullanılan tüm dijital gelir yöntemleri öğretiliyor. Instagram ve Pinterest algoritmaları, Canva ve CapCut ile tasarım ve video düzenleme, ChatGPT ile içerik üretimi, UGC yani markalara video çekerek işbirliği yapma, meta reklam yönetimi, TikTok affiliate marketing, e-kitap üretimi, yüzsüz pazarlama ve çok daha fazlası. Bu eğitimleri sadece öğrenmek için kullanabilirsiniz ama dilerseniz aldığınız bu eğitimi başkalarına sunarak satış yapma hakkı da size veriliyor. Yaptığınız her satıştan kazancınızın tamamı size kalıyor ve en güzeli hiçbir zorunluluk yok. Peki bu sistem kimler için uygun? Ev hanımları, öğrenciler, çalışanlar, emekliler, kısacası kendi gelirini oluşturmak isteyen herkes için. Tek şart öğrenmeye açık olmanız ve telefonunuzu doğru kullanmanız. Ben de bu yola sıfırdan başladım. Hiçbir şey bilmeden girdim. Öğrendikçe yolumu buldum. Şimdi ise benim gibi bu yolda ilerlemek isteyen kişilere birebir destek veriyorum. Bugün sosyal medyada gelir elde eden kişilerin %90'ı bunu belli başlı sistemlerle yapıyor. OVA ise bunun en sade, en anlaşılır ve en kapsamlı hali. Şu anda 9000'den fazla kişiyle aynı yolda yürüyoruz. Eğer sen de evinden, işinden, online dünyada kendi işini kurmak ve pasif gelir elde etmek istiyorsan OVA tam da senin için doğru yol olabilir. Hadi sen de bu yola benimle katıl.